Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Türkiye'mizin maçı var arkadaşlar. Maç tepki videosuna tekrar arkadaşlar hoş geldiniz. Türkiye Gürcistan maçı var arkadaşlar. 9'a 45 geçe böyle arkadaşlar maç tepki videolar gelecek. YouTube kanalımıza abone olalım. Bildirimleri açarsanız arkadaşlar. Bak böyle arkadaşlar maç tepki videoları da gelecek. Oyun videoları gelecek. Bütün hepsi arkadaşlar gelecek. Video komple izleyelim. Beğenelim. Kanalımıza abone olalım. Bildirimleri açarsınız arkadaşlar. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar arkadaşlar gelecek. Takipte kalalım. Sizleri çok seviyoruz. Bize arkadaşlar destek olalım. Sizlere beraber arkadaşlar kocaman kocaman arkadaşlar bir aile olacağız. Video komple izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar maçtaki videolara gelecek arkadaşlar. Başarılar Türkiye. Vurdum gol olsun Türkiye.
Dünya Kupası heyecanımızda, Dünya Kupası hedefimizde, hayallerimizde final maçına çıkıyoruz. Taraftarımızın önündeyiz. Muhteşem bir destek, muhteşem bir taraftar grubu. Ekranları başında milyonlar bu akşam yeni bir zafer yaşatacağına, bizim çocukların bizi yine sevince boğacağına en ufak bir şüphemiz yok. Bulgaristan deplasmanında 100. maçında kusursuz oynadı. Bu akşam yine onun organizasyonuna, onun orta sahadaki maestroluğuna, şefliğine çok ihtiyacımız var.
Yürekten kutluyorum kaptanımızı.
Sayısız maçını anlattın, sayısız golünü Ömer abi. Türkiye-Gürcistan karşılaşmasına hoş geldiniz. Bu akşam Gürcistan'ı burada mağlup ederek %99 ihtimalle ikinciliği garantilemek istiyoruz. Maç başladı. Başarılar çocuklar.
Hadi bakayım başarılar Türkiye.
Kvaratskhelia'ya geçiş izni yok. Aldı topu Yunus. Merkeze döndü Hakan. Arda. İyi paslaşmalar. Sol kanatta Kenan. Kenan Yıldız. Eren geldi. Eren haydi. Eren içeri baktı. Çevirdi. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Top ayağına oturmadı.
Keşke gol gol olsaydı.
Bulgaristan deplasmanında Zeki önünde Oğuz. Bugün Mert Müldür önünde Yunus tercihi. Kerem'den iyi baskı. Kaptı topu. Haydi. Kalabalık geldik. Ceza sahasına Eren. Eren yerde. Gözler hakemde. Devam kararı. Şimdi Yunus. Yunus. Yunus geçemedi. Yunus geçemedi. Eren Elmalı şimdi kalkıyor ayağa. Ve Eren Elmalı arasındaki ikili mücadele Ömer abi.
Evet, bir faul gibi gördük ama hakem devam dedi.
Bir temas var. Mikautadze'ye dikkat edelim. Mikautadze aldı. 4'e 2 geliyorlar. Kalabalık geliyor Gürcistan. Savunma arkasına doğru. Çok kalabalık geldiler top yanağlarda. 4'e 1 pozisyon oldu bir anda. Davitashvili top yan ağlarda.
Hakem korner verdi.
Korner verdi maçın hakemi. Kademeye girdi. Goglişitse, Kvara. İsmail hemen yapış ona. Bravo İsmail. Kaptı topu İsmail Yüksek. Bugün özellikle bu dinamizm için sahada Kenan'a doğru bayrak kalkmadı. Kenan karşı karşıya. Kenan, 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 Kenan.
Offside, offside.
Offside
Bayrak kalktı.
İşte demin söylediğim o defans bloğunun arkasına
Pozisyonun bitmesini söyledi.
Offside, offside, offside.
çizgi halinde kalıyorlar.
Ama burada bir offside incelemesi yapılıyor şu anda. Gol çek geldi. Yani bence sol bekleri bozuyor. Goçeleişvili.
Gol be, gol be.
Gol!
Gol!
Gol be.
Gol!
Gol, gol, gol.
Gol!
Gol, gol, gol. Kenan Yıldız.
Milli takımın yıldızı Bulgaristan'da kaldığı yerden Kocaeli'de devam ediyor.
Gol, gol. Gol, gol. Kenan Yıldız. Gol, gol. Harika gol.
1-0 öndeyiz.
O çok beklendiyse bir şey çıkıyor.
1-0 öndeyiz Kenan Yıldız.
Harika gol. Kenan Yıldız.
Ayağına sağlık. Abdülkerim, Mert Müldür içeride. Arda yaptı ortayı. Kafa vuruş savunmadan gelişine anlaşamadık orada iki oyuncumuz. Kerem hemen çevirdi Kenan'a. Kenan Yıldız birebir rakibiyle iki kişi kapattı. Gelişine Hakan, savunma, korner. Kaptan Hakan Çalhanoğlu. Kalabalık geldik, gol istiyoruz. Etkili orta Hakan, kafa gol!
Gol, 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 gol.
Gol!
Gol, gol, gol.
Melih!
Merih Demiral 2-0.
Gol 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 Melih. Harika gol. Gol. Harika gol.
2-0. Hakan asist.
Melih arkadaşlar böyle yapmıştı geçen maç gol atarken.
Merih gol. Farkı 2'ye çıkartıyoruz.
Bozkurt işareti. Gol gol.
Farkı 2'ye çıkartıyoruz, 2-0.
Harika gol. Melih'ten harika gol. Harika gol.
Kocaeli Stadında bizim çocuklar fırtınası, Türkiye fırtınası. Gelen taraftarlarımızdan ellerine kollarına sağlık, düşünenlere de teşekkürler. Kerem Aktürkoğlu, Arda, nefis bir top savunma arkasına, yine kalabalık geldik. Kenan, Kenan açıver, Kenan, Kenan vurdu Mamardaşvili. Eren Elmalı, Kerem Aktürkoğlu ceza sahasındaydı.
Evet.
Şimdi geldi orta ön direğe doğru, arkaya gol pozisyonu, Abdülkerim dokunamadı. İsmail.
Nasıl dokunamadım lan?
Hakan geriye döndü, yeniden İsmail.
Topa nasıl dokunamadım?
İsmail derinlemesine.
Top da top.
Kerem, nefissin Kerem. Kenan'la geliyoruz. 4'e 4 geliyoruz. Kenan haydi. Kenan verdi. Gol mü çizgi?
Gol.
Yunus!
Gol, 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 gol.
Yunus, Yunus, Yunus!
Gol, gol, gol. Yunus.
3 oldu, 3.
Gol, gol, gol.
Yunus attı.
Harika gol.
3-0.
Gol, gol, gol.
Muhteşemsiniz çocuklar.
Harika gol, gol, gol.
Harika bir gol.
Harika gol. Yunus'tan harika gol.
Fark 3'e çıkıyor sağdan. 35 dakikada sildik Gürcistan'ı.
Gol, gol. Gol, gol, harika gol.
35 dakikada sildik Gürcistan'ı sahadan.
Gol.
3-0. İşte iki devlet başkanı yan yana. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sevinci ve Gürcistan Devlet Başkanı Mikheil Kavelaşvili'nin üzüntüsü ekranlara böyle yansıyor.
Çok güzel gol attı. Çok güzel. Harika gol.
Yunus'a gelmedi pas. Şimdi bastı Arda. Bravo Arda. Haydi Arda. Arda.
Aman.
Arda. Arda.
Arda.
4 geliyordu, 4. İlave sürenin ilk saniyelerinde Arda ön alan baskısıyla topu böyle aldı. Kerem'in pası son anda, son anda üstten dışarıya gitti. Hakan içeriye baktı, Kenan yaklaşmıştı, Hakan gönderdi doğrudan içeriye, gol!
Gol, gol,
Oo.
Gol, gol, gol!
gol, gol, gol. Harika gol, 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 gol.
Duble, duble!
Duble, duble gol.
Merih'ten duble!
Sana Avusturya maçı demedim mi?
Harika gol. Melik.
Avusturya maçı dedin Merih Demiral.
Dublesini yaptı. İkinci gol.
Gol ve harika gol.
Merih Demiral'ın ikinci, milli takımın dördüncü golü.
Çok güzel gol. İkinci yarı arkadaşlar başladı. İkinci yarı başlamadan gol attık yani. Gol gol.
İkinci yarıda da buluyoruz golü.
İkinci yarı başladı, gol attık. Şükürler olsun gol attık.
Koçaraşvili Kakabadze ile oynadı. Davidaşvili çizgide o derinlemesine.
4-0. 4-0.
Koçaraşvili ceza sahası içinde, dikkat edelim. Koçaraşvili attı golü. Bu golde aslında geliyorum dedi değil mi Önder abi?
Evet, işte onun için dedim ya demin, yani takımda bir rahatlık belirdi.
Gol attılar be. Gürcistan gol attı.
Koçaraşvili topu ağlara gönderen isim. Sol kanattan orta ceza sahamıza Zivzivadze indirdi. Şimdi sert bir şut.
Aha.
Dışarıya Gürcistan. Hızlı çıkarsak tehlike yaratabiliriz. 5 oyuncuyla geliyoruz. Mert taşıdı. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Gözler yine Merih Demiral'da. Hakan yaptı ortayı. Arkaya açıldı Kenan Yıldız. Kenan bir yüksek topta arka direğe doğru. Kafa vuruşu az farkla dışarıya. Yardımcı da bayrağını kaldırdı. Yardımcı hakemin kalkan bayrağı var. Mert Müldür. Kvaratskhelia. Mert karşılamaya çalışıyor. Orta içeriye direkten döndü, uzaklaştırdık. Şans anı milli takımımız için, gole yaklaştı Gürcistan. Top direğe takıldı. Kakabadze bir orta daha. Kafa vuruşu yandan dışarıya Zivzivadze. Uğurcan. Son düdük geliyor. Milli takımımız 4-1 mağlup ediyor Gürcistan'ı ve dev bir adım atıyor grup ikinciliği için. Türkiye 4, Gürcistan 1 maçın sonucu.
Böyle arkadaşlar maçtaki videoları gelecek. Aferin, Türkiye kazandı. Alo. Alo alo. Şampiyon Türkiye. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar gelecek. YouTube kanalımıza abone olalım. Bildirimleri açarsanız video komple izleyelim. Durdurmadan, atlamadan videoyu direkt komple izleyelim. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar gelecek. YouTube kanalımıza abone olalım. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok sevdik. Bay bay arkadaşlar.